Bazı kurallar koydum şu zavallı gönlüme, bazı kurallar koydum şu zavallı gönlüme. Sevilmeden sevme, verilmeden verme. Uymuyor, uymuyor, gönülümü kendime uymuyor, uymuyor, uymuyor. Gönülümü kendime uymuyor. Ne sadist ne hasis biriyim, aksine çok cömertim. Ne sadist ne hasis biriyim, aksine çok cömertim. Aradım hilesiz sevda, halis bir dünya. Aradım hilesiz sevda, halis bir dünya. Halis bir dünya, halis bir dünya.